Fanatik. Galatasaray'ın eski başkanı Mustafa Cengiz, son yolculuğuna uğurlandı. Akciğer kanseri nedeniyle dün vefat eden Galatasaray'ın eski başkanı Mustafa Cengiz, Marmara İlahiyat Fakültesi Camii'ndeki cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Galatasaray'ın eski başkanı Mustafa Cengiz'i son yolculuğuna uğurlamak için Marmara İlahiyat Fakültesi Camii'ne geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mustafa Cengiz'in oğlu Sarper Cengiz'e taziyelerini iletti ve cenaze namazına katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mustafa Bey demeyeceğim, Mustafa Ağabey diyeceğim. Bir beyefendiydi, görevini son ana kadar yaptı. Rabbim cennetiyle ödüllendirsin. Ailesine ve camiaya Rabbim sabır versin, dedi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Mustafa Cengiz'in cenazesine katıldı. Galatasaray'ın eski ikinci başkanı Abdurrahim Albayrak, Mustafa Cengiz'in tabutunu cenaze aracına kadar taşıdı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da cenazeye katılanlar arasındaydı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.